Arkadaşlar selamlar. Yine kolektif bir açılımla beraberiz. Tam şu anda aklınızdaki kişilere dair neyi bilmeniz gerekiyor? Bakalım hangi mesajlar çıkacak? Hangi mesajlar gelecek size? Ay tutuldu Başak Burcu'nda. Hepimizi bir salladı. <laughs> Şöyle kime dokunsam bin ah işittim. Yoğun bir dönemden geçiyoruz duygusal açıdan ve zihinsel açıdan. Yordu bizi biraz tutulma ama etkileri azalacak arkadaşlar. Merak etmeyin, bu bir geçiş dönemi. O yüzden hani çok böyle yoğun enerjiler var diye fresh bir açılım yapmak istedim. Spontan, ucu açık, herkese hitap eden bir açılım yapmak istedim. Minik bir açılım olacak. Tam şu anda karşı tarafla ilgili neyi bilmeniz gerekiyor? Hangi mesajlar gelecek? En doğru mesajlar gelir umarım. Ben de size en doğru şekilde aktarırım. Evet, karşı tarafla ilgili tam şu anda neyi bilmeniz gerekiyor? Artık bunu da alayım. Çok düştü çünkü. Zorlanıyorum. Zorlandığım bir dönemdeyim. Hem zihinsel olarak hem de duygusal olarak. Ve uzun süredir de hayatımda bir değişiklik yok. Ya da beklediğim değişimler gerçekleşmiyor. Ve kendimi çaresiz hissettiğim bir dönemden geçiyorum dedi ve bu dönemi de sürdürmekte, yürütmekte, yaşamakta zorlanıyorum dedi. Ve ben burada durgun dönemde kaldığım sürece de zihnim kendisi hayaller kuruyor. Yani acabalar, endişeler, bu şimdi ne olacak? Bu konu nereye evrilecek? Ya da bu hep böyle mi olacak? Bu onun hayatında herhangi bir konuda olabilir ama onu zorlayan ve çaresiz hissettiği bir dönemden geçiyor. Çare yok dedi. Hani galiba bu böyle gelmiş, böyle gidecek dediği bir ruh hali var aklınızdaki kişilerin. Ve şans kartı, yıldız kartı, mutlu olmak istiyorum dedi arkadaşlar. Mutlu olmak istiyorum. İçinde bulunduğum, yaşadığı şu sıralar, yaşadığı dönem çok mutlu etmiyor bu kişiyi ama mutlu da olmak istiyorum. Şimdi çaresizlik ve hani yıldız kartının bir araya gelmesi, ya bana da hani güneş doğsun ya, hani bana da bir fırsat doğsun, ben de mutlu olayım dediği bir dönem. Biraz daha açalım bakalım. Biraz daha açalım bakalım. Bize başka şeyler de söylesin. Bir bakalım. Neyi duymamız, neyi bilmemiz gerekiyor? İyi değil karşı taraf. Yorucu bir enerjisi var. Sıkıştım kaldım. Yoksunluk, ayrılık, bir ayrılık süreci, bir yoksunluk, gerçek anlamda finansal bir zorluk içerisinden ne geçiyor olabilir arkadaşlar. Şimdi bakın hepimizin hikayesi farklı. Kafam karışık ve hangi yöne gideceğimi de bilmiyorum. Ve birden fazla da uğraşmam gereken meseleler var. Ölüm kartı. Ayrılar mı dinliyor beni? Ya da bir şey bitirmesi mi gerekiyor? Bir dönemi bitirmesi mi gerekiyor aklınızdaki kişiler?
Hayır, burada sunroof kartı da çıkmıştı. Kendimi çok sıkıştım. Pardon, bu nasıl lafsa. Kendimi çok köşeye sıkışmış hissediyorum dedi. Sanki bir ayrılık yaşanmış, bir yoksunluk var, ayazda kalma var. Ve burada biten bir mesele çıktı. Bir dönem bitmiş. Bu aklınızdaki kişilerle ayrı olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da artık bitişe doğru gidiyor olabilirsiniz. Acaba var. Bir şeyler toparlanır mı? Hala bir şeyler daha yapılabilir mi? Ve tamamen bitti mi? İşte buralara cevap bulamamaktan dolayı üzerinde bir baskı, bir manipüle hissediyor bu kişi. Ay çok karışık geldi arkadaşlar. Enerjisi de çok karışık geldi. Üzerimde baskı var dedi. Bu yol nereye gidiyor? Bu biten şey, bu bir ilişki ise tekrar bir araya gelinir mi? Ya da ne yapmalıyım? Ne düşünmeliyim? Ve bir tarafta da onun kendi hayatında bitirmesi gereken bazı şeyler varsa, bir dönemi kapatması gerekiyorsa, üzerinde çok müthiş bir baskıda hissediyor olabilir. Neden sen bu haldesin? Seni bu hale getiren ne oldu? Çok karışık enerjiler geldi arkadaşlar ya. Hani biri gelse de beni kurtarsa diyen birisi var. Yani şu kartı da görünce şimdi. Ay hiç sevmedim. Burayı sevmedim. Sen neden bu haldesin dedim. Şimdi bu açılım acaba kimlere hitap edecek arkadaşlar? Neden böyle çıktın sen yine? Ay arkadaşlar burada sen niye böylesin dedim. Şimdi biliyoruz hepimizin hani gündeminde ilişki var. Yani tarotu %99 bu şekilde dinliyoruz. Çok geç kaldım. Çok basiretsizdim. Her şeyi zamana yaydım. Çok hareketsiz kaldım. Çok, çok neyse işte onu hareketsiz kılacak. Çok düşündüm. O köprünün altından çok sular geçti. Ve hep bir karar var belli ama bunu eyleme dökememek var. Çok düşünmek, derin analizler yapmak, ayağı sağlam basmak, çok tedbirli olmak. Yani hep böyle bir enerji geldi. Niye sen bu kadar umutsuzsun? Niye sıkıldın dediğimde, niye kendini çaresiz hissediyorsun diye bu kişinin meselesi kendiyle arkadaşlar. Ve bu kadar şey olmasının sebebi, her şeyi ağırdan alması ve fırsatları kaçırmasının, hatta hayatın hep bir bitişler olmasının sebebi her şeyi hem garantiye almak hem de Konfor alanı, kupa dokuzlusu, konfor alanı, konforuna çok düşkün, hiçbir şey kaybetmek istemeyen, hiçbir şeyi riske atmak istemeyen bir kişi var. Ve sanki bu konfor alanından çıkmayı denediğinde de yaralanmış, üzülmüş, çaresiz hissetmiş, biraz zarar görmüş, hırpalanmış birisi var. Ve işlerin daha kolay ilerlemesini istiyor. Örneğin o hiçbir şey yapmadan da bir şeyler olabilir gibi. Ve artık ben mecburen bir şeyleri başlamadan bitiriyorum dedi. İkinci olasılıkta şöyle söyleyeceğim. Bu kişinin hep bu çalkantısı bazı şeyleri fark etmekten kaynaklanıyor. Uzun süredir onu yoran ama ne ilerleyebildiği, ne geri gidebildiği bir düzeni varsa da artık burayı değiştirmek, burayı bitirmek de istiyor olabilir. Şurada anlattım ya, iki tane aktı bana diye iki tane seçenek var. Ya bu kişi kendi düzeniyle ilgili bir şeyi bitirecek ama insanların manipülasyonundan, baskısından korkuyor. Burada da sen niye bu kadar üzgünsün, kendini şanssız hissediyorsun dediğimde ben bir takım fırsatları konforumdan taviz vermemek adına, çünkü çok garantici bir kişiyim, kaçırdım. Ya da uzun süredir beni bir yere bağlayan koşullar var. Ne ileri gidebiliyorum ne geri. Ve sürekli kendimi de burada savunurken buluyorum. İşte bunun değişmesini istiyorum dedi. Ne olur bu kişiler nasıl bir karara varırlar yakın bir zamanda? Olması gereken olacak. Bir yıkım gerçekleşecek. Bir seçim yapılacak arkadaşlar. Ve özgürleşme kartı çıktı. Sana bu kadar sıkışık bir enerjiden çıkacak olan potansiyel bu. Yani kaçınılmaz son. Bir şeyler yıkılacak ki yeni bir şey başlasın. Zaten aklınızdaki kişilerde büyük değişim, dönüşüm sürecinden geçiyor olabilir. Ölüm kartımızı da vermiştik. Şimdi hani biz neleri duymamız gerekiyor diye çıktık bu mesaja, bu açılıma, bu yola diyeyim. Bu kişiler bir yıkım yaratıyorlar, hayatlarında bir değişim olacak. Yıkım demeyeyim de artık bir hani zincirlerinden kurtulma, artık bir değişik bir yola girmek. Bunun için de bazı şeyler yıkılacaksa da, sarsılacaksa da yapacak bir şey yok. Yani bu seçim yapılmak zorunda dediği bir gündemi var. Yerleşik bir düzeni varsa aklınızdaki kişilerin burada çok daha fazla hesaplamadan, önünü arkasını çok fazla irdelemeden adımlar atacak gibi. Ya siz burada neyi bilmeniz gerekiyor bir kere? Bu süreç size nasıl yansıyacak? Ben orayı merak ediyorum. Onun kendi hayatında değişmesi gereken bir düzeni var.
Tılsım dokuzlusu, siz hiç kımıldamayın. Hatta bildiğinizden, öğrendiklerinizden vazgeçmeyin. Bu kişinin kendi hayatına dair yapacağı herhangi bir değişim, yaşayacağı herhangi bir yıkım çok da fazla sizi etkilemeyecek. Siz emin ellerdesiniz. Bu kişinin size gelmesi, sizden gitmesi, onun hayatında bazı işte değişimlerin olması, hani sizi sarsacak etkiler değil bunlar. Sanki siz burada kendi düzeninizi kurmuşsunuz, ne istediğinizi biliyorsunuz. İlişkilerle ilgili herhangi değişiklik sizin hayatınızda başka bir de majör değişime neden olmayacak. Bir özdeyiş var sizde de. Çok basit bir şekilde anlatacak olursam. Bazı engeller yüzünden ya da bu kişilerin değiştirmediği şartlar yüzünden ilişkiniz yarım kaldıysa, ayrılık yaşıyorsanız arkadaşlar, bu kişiler de buradan bıkmışlar, bu düzenden bıkmışlar. Bazı şeyleri değiştirmek istediklerinin fark etmişler. Böyle de bir dönemden geçiyorlar. Ve bu dönemin ilerleyen süresinde kişilerin hayatında sarsıcı gelişmeler yaşanabilir. Bir düzeni bozulabilir. Artık bir şeyi geride bırakabilirler. Ve sistem biraz da bunu zorlayarak yaptıracak karşı tarafa. Diğer yandan bu size nasıl yansır dediğimde, siz emin ellerdesiniz. Yani ya da siz zaten güvenli alanınızdasınız. Sizi çok da sarsmayacak. Bu kişinin gelmesi, gitmesi, hayatında herhangi bir majör olay. Sadece burada dedi ki özlüyorsunuz. Evet, özlem var. Peki aranızda ne yaşanır yakın bir süreçte? Yeni başlangıç, kader çarkı, tılsım onlusu. İnanamıyorum, böyle olumlu kartlar geliyor. Kupa kralı. Ya güzel haberler var arkadaşlar çoğunluğunuza. Tabii ki herkes mutlu sonla tamamlamayacak bu süreci. Ama genel etkiler böyle. Aranızdaki belirsiz olan dönem bitiyor. Kolektifte uzun bekleyişler varsa yakın zamanda bir toparlama sürecine girebilirsiniz. Ayrılar varsa tekrar bir araya gelişler olabilir ve bu kadersel bir dönem. Tıpkı bu kişinin içinde bulunduğu dönemde sıkışıp kalması ve değişimin kaçınılmaz olması gibi sizler de kadersel olarak bir araya gelebilirsiniz. Gerçek planlar yapılabilir. Bir ilişkinin sorumluluğu nasıl alınır?
Ve burayı nasıl ilerletebiliriz? Biz nasıl bir ve bütünlüğü sağlayabiliriz şeklinde planlar yapılabilir. Şey demek istiyorum yani evlilik kararları, ciddi ilişkiye girmek isteği. Bu şekilde ve bu kişi çok samimi duygularla gelecek. Kupa kralı. Samimi duygularla tekrar bir araya gelişler olacak gibi. Ve biz şimdi bunları niye yaşadık? Niye gördük, geçirdik? Değer miydi dediğiniz ve anlamlandıramadığınız bir süreç arkada kalıyor arkadaşlar. Burada bitirmek istiyorum. Olumlu mesajlar geldi. Biraz böyle karışık kuruşuk açtık ettik ama belki de bu karışık dönemi yaşaması gerekiyordu aklınızdaki kişileri. Valla çok güzel geldi. Çok da fazla karıştırmayacağım. Melek mesajı çekelim. Size çekelim. Ay, inanamıyorum ya. Kader çarkı çıktı yine. Olumlu bir değişiklik. Bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Hem de hiçlik kartının üstüne de koymuşum. Aldım, kabul ettim diyelim. Uzun süredir ayrıysanız, uzun süredir bu ilişkinin nereye gittiği belli değilse, ayrılamıyorduysanız ama zaten hani çok da bir ilişki değilse adı, bu belirsizlik bitiyor. Hatta şöyle de söylemek geldi içimden. Ya biz değer miydi bu kadar şeyi yaşadık, ettik? Hani niye yaşadık ki bunları? Sürekli sorguluyorduysanız, hatta bir şey daha söyleyeyim, bana çok geliyor bu yönde bireysel açılımlar. Ya biz ayrıldık ama hala hissediyoruz birbirimizi, biliyorum o da bende diyenleriniz için. Hani belirsizlik var, etkisi devam ediyor. Oradan o akış geliyor, o enerjiyi alıyorum ama haberim yok, ne yapıyor, ne ediyor bilmiyorum diyorsanız bu belirsiz süreçte bitiyor. Başka da kart seçeyim mi? Vallahi seçmeyeceğim. Güzel bir açılım oldu. Kısa, öz bir açılım oldu. Demek ki karşı tarafla ilgili bunu bilmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.